Hadi bakayım.
We are Oscar Mike.
No ben.
Deploying decoy.
Aa, bunlar da FPL mi oynuyor ya?
Bir mid gelebilir.
Hoş geldin.
Tut.
Short geliyor.
Biliyorum. Bir tane de burada var.
Kayıt açık mı? Kayıt açık mı? Kayıt. Kayıt açık mı? Kayıt.
<laughs> Açık tabii.
Ha tamam. Bütün izleyenlerin yarranı.
<laughs> Ben o çıkışı yapmasaydım short vuracaktı beni.
At dedi. Short boost, short boost kanka, short boost'u ben dönüyorum tamam abi. Bu beni geçemez. Gitme kanka.
B mi? B galiba.
Ha.
Short geliyor, short geliyor.
Yok, B değil. Giremez giremez. Lan oyun takılıyor. Ananı avradını.
3 aldım olur mu kanka?
Oğlum oyun takılıyor lan benim.
Aynen ben.
Ha adamlar ben iki tanesini normal dururken vurdum.
Oyun mu takılıyor? Oyundan var sorun. Aynen oyunda varmış. Tamam, server GG.
Oğlum iki tanesini dururken vurdum lan. Adam koşmuyordu, bana bakıyordu.
Bende de var aynı sorun. Bende de var aynı sorun.
Amına ben havada kaldım lan.
Çıktığı yerlerde oluyor. Dur bir dakika, ne diyor heriflerim?
Tünel var. Tünel var.
Şaka diyor.
Laying down smoke.
Upper sol.
Geliyorum vuruyorum, bekle.
Flash at.
Tünel 1.
İki short.
Gel rap yap gel.
Nice man. AK AK yok mu ya?
Ben çaldım AK'yi.
Beyler adamlar adam yayıncı, at hakesini. At, video çekiyor adam.
Al ya.
<laughs> Hatta biraz korona yapalım.
All right, gentlemen, this is it. Throwing smoke. Throwing fire. Throwing fire.
Çıktı.
Mavide mavide.
Throwing a grenade. Bang.
Ağzı.
Lan kapat bebeği amına koy.
Ama güzel flash'tı değil mi? Güzel flash'tı değil mi?
Güzel daha.
Seversin aşkım.
Smoke. Throwing flashbang.
Rampaya bir flash atma. Kadar.
Incendiary.
Ney? Ney? O neydi lan?
Bir tane daha flash var. Rampanın üstüne aldım.
Flashbang.
Short. Short short low HP. Low low. Nice. Side'da. Bomba kuruyor. Ay headshot yedi. <laughs> Pistol çık pistol. Aha.
Abi o 30 can diğeri. Rampa.
Hadi be.
Oğlum bunu yapamazsınız ya.
Lan amına sikeyim seni.
Benim smoke'tan vuruşumu gördünüz mü?
Ben sıktım abi.
Mid'den. Tek attım. Sadece tek mermi sıktım. Headshot yedi o da.
E tamam kanka o zaman ver bana bir tane M4. Ver bana bir M4. Bunu sen istedin ya, ver ya.
Mid girdi lan.
Bitti bitti.
Çıktı mı çıktı mı çıktı.
Attım flash mid'e.
Sağda zoom açtı adam.
Bir şey yapma, bir şey yapma, dur.
Öldü.
Flashbang.
Bu short'ta canaz bomba.
Flash atma.
Decoy.
Aa short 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 vurdum mor.
Lover.
Throwing flashbang.
Oğlum mermim yokmuş lan.
O nasıl bir şey?
48.
Yeşil çık, yeşil çık.
Yeşil Bater abi, yeşil Bater. Ben Tuncay'la konuşmuyorum artık.
Vallahi battle lan.
Adam bot çıkma çıkmadan burada.
Ben Tuncay'la bile konuşmam bitti. Ben Tuncay'la muhabbeti kestim abi, bitti artık.
Short'ta.
Ayrıldık Tuncay.
Adam gidiyor Deagle'lara kill verip geri geliyor.
Yeşil gel, yeşil seri seri seri. Ha gayret.
Geldiler mi lan? Gelmişler.
Oha amına koyayım. Geçti bir.
Aynen biri geçti.
Bu ne amına?
Altı.
Incendiary out.
Bu.
Söyle. Flash'ım var. Senin ben şansına. Adam nasıl kolsuzsa geldi beni vurdu.
Çilekli lollipop, limonlu lollipop.
Evet beyler satıyor muyuz?
Beyler ben çilekli lollipop şarkısını söylemediğim için oynayamıyorum. Beni kısıtladınız.
İnsanlarla ben hariç satıyorsunuz hepiniz.
Throwing flashbang.
Dumbledore aşağı.
Kapattım burayı.
Short geçiyor short.
Abi short geçiyor short. Bu versene kanka.
Mid var. Bomba midde.
Lower var, upper sağ var.
Short geçti.
Short.
Aman ya.
Geriden oyuna geldim ben de. Sana odaklanacaklar.
Oğlum adamlar mallar lan.
<laughs> Yetişir.
Bir saniye.
Helal lan.
Lay! 66 66. Low 30 canı var. Site'da.
Lambada kanka. AP'si var herhalde.
Atladı ama oraya.
Nasıl ya?
Ya nasıl bir kolsuzluk bu? Tünel var. B geliyor.
Çıktı, mid çıktı.
B geliyor. Mid to B.
Sarı yeşil çıksana vur şunu.
Dur bekle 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 görüşsün.
Şimdi şimdi şimdi.
B geliyor. Koşun B'ye. Bakıyor AWP. AWP bakıyor. Oho!
Arka var gel al.
Al.
Arka.
Incendiary.
B. Karanlıkta karanlıkta. Şeye geçti. Orada.
Mavi flash'ın var mı? Ben açılmayı düşünüyorum.
Ha bak. Şey geliyor, şey geliyor.
Tamam git.
C'de.
Sağına attım.
Flashbang.
59 vurdum abi.
Nice. Oynak gibi şerefsiz. Oynuyor bir o yana bir bu yana. Biraz da mouse elimin çapında kaldı.
Ya Tuncay.
Hayır. Hayır ki ya.
Adama baktığın yerden ölüyorsun lan.
Lan keşke AWP olmasa.
Şimdi midden şey pushlayacak ya bot. Biriniz atlayın da bakan var mı söylesin, bir botu vurayım ben.
İyi lan tamam hadi.
La smoke atmayın işte.
Bak bak.
Oh!
Throwing fire.
<laughs> Lanet olsun ya.
Throwing smoke. Throwing a grenade.
Bak şimdi el nasıl satılır, iyi izle.
Hayır harika. Ona da mı vurmuşum lan? O da şey yemiş herhalde ayak. Güzel. 2 kill bir asist.
Ayağıma prangalar Tarık versene taktılar. Gözlerimi dağladılar, yaktılar. Ben yine rushlayayım mı kanka?
Hayır.
Shift atsana be.
Sağ.
Olmadı bu sefer.
Karpuzlu lollipop yersin aşkım, ama sen en çok çilekli lollipop, çilekli lollipop yersin aşkım.
B de o takım.
Giyersin deri mont, kulüplerde kop kop, çilekli lollipop.
B gel, B gel.
Lower.
Lower vardır. Var var.
Şimdi buna da izle diyecek.
Bu adam içeride.
Sordu mu lan?
Mid mid.
Mid geliyor.
Bir tane mid var. Oğlum bu oyunu oynuyorum ya.
Seni geçeyim de şekerin sulansın.
Hayır, lower'dan koşa koşa geldi, sesi duyuldu zaten. İyi izle diyor.
1B. Bir tane mid.
Anam ben yedim lan.
1B mid.
Lan ben yedim. Adam ben koruyorum ya.
Oğlum B'deyken ben öyle yaptım işte ya. Tek başıma savaştım. Ayıplar size.
Bir de geç. Git var git abi.
Mid.
Belli olmaz, son sıralara düşüyorsun.
Oy.
Tarık çok güzel flash açacağım. Git kanka gel.
Yok yok gel mid at.
B boş.
Gel la B gel B.
Bak.
Oğlum ben ne giriş yaptım öyle ya. Nasıl bir giriştir bu ya?
Kime kanka?
Mide Deagle'la tek attım ya. <sighs>
Ben zaten en alttaydım. En alttan ikinciydim. Birinci oldum ben. Ayıp size.
Sen neyle birinci olmuşsun? Anca bomba kurmuşsun. Başka bir şey yok.
Ne bombası? Ben bomba var ki. Bir tane vurdum.
Mid'de sonuncusu.
Mid'de mi? Aynen mid'de. Sol sol mid sol. Short'ta. Short low HP. Bak ne yapalım biliyor musun? Hepimiz longa gidelim. Hepimiz 5 katlı bir şey dikelim kendimizi. Bekleyelim gelsinler. Longa gelin longa.
Abi dedim ama.
Longa gel. Boost yapacağız. Orada durma.
Gel geliyorum geliyorum.
Şuraya gel. Buraya gel. Buraya.
Abi vurmayın adamları ya.
Buraya gel.
Vurmayın adamları kanka.
Gel. Şuraya da siz yapın ikiniz. Gel şuraya gel.
Eğil eğil üstüne çıkacağım.
Lan 3 kişilik olmuyor işte. Aynen.
Olur olur gel.
Altında dur. Heh öyle dur. Öyle dur. Lan şunun üstüne çıksana.
Ansın yarrağı rızası. Kime gireyim?
Double door geliyor.
Gel şuraya gel.
İlk beni görecek ya.
Yok.
Tapit gelince şu arkadakilere şey yapacağım. Karman atacağım bak.
<laughs> Yeşil buraya gelsene.
Adam burada.
<laughs> Gelecek mi bakalım? İlk beni vuracak ya.
İlk aşağıdakine vuruyor bak.
Şu long gelmesin de.
Kanka adamı vurmayın bak, adam vurup.
Oğlum sikerler. Vurun vurun.
Vurmayın abi vurmayın, bekle bir dakika. Ben senin ananı sikmeye geliyorum şimdi, bekle bekle.
Kalkma lan. <laughs> Ölecek. Ölecek bak şimdi. <laughs> Çık. Adam eğile eğile geliyor ya. Bilerek tarla öldürdüm ya.
Orada flash var mı?
Mid var, mid'de abi var.
Sağ bekle abi, bekle, vurma
Vur abi vur.
Şorta çık.
vurma bak, vurma lütfen, vurma bak lütfen. Vurma vur. Kürtaj vurma.
Niye vurma oğlum? Ya bıçaklayacak o zaman bıçaklamayacak. Gidiyorum ben.
Bu da böyle bir anımızdı.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizin yanından sikim.
<laughs>